Zaman geçiyor, ikizler yavaş yavaş büyüyordu. Üryan odunculuk yapıyor, Cecilia da çocuklarıyla ilgileniyordu. Kadim büyücü Lilion güne korkunç bir kabusla başlamıştı. Gördüklerinden hiç mi hiç memnun değildi. Çünkü eğer gördükleri gerçek olursa Orta Dünyayı çok acı bir son bekliyor olacaktı. Bunu riske atamazdı. O nedenle civar köylerin hepsini kontrol etmek için yola çıkmaya karar verdi. Heybesini doldurup asasını yanına aldıktan sonra yola koyuldu. İkizler ise Orta Dünya'da ormanın derinliklerinde bulunan Desart köyünde yaşıyordu. Artık neredeyse iki yaşına gelen Milan ve Milas sıra dışı güçler barındırıyordu. Anneleri Cecilia durumun az çok farkındaydı ama insanlardan korktuğu için kimseye bir şey söyleyemiyordu. Sadece Üryan ve Cecilia durumu biliyordu. Çocuklar genellikle evinin bahçesinden çıkamıyorlardı. Başka çocuklarla oynamalarına anneleri izin vermiyordu. Onların gözden uzak büyümesini istiyordu. Lilion ise günlerce köy kasaba demedi gezdi. Şüpheli hiçbir duruma rastlamadı. Ta ki Desart'a gidene kadar. O gün hava aşırı derecede sıcaktı. Öyle ki topraklar çatlamış, yapraklar adeta susuzluktan kurumuştu. Kadim büyücü çok yorulmuş ve susamıştı. Desart köyüne girince dinlenmeyi planlıyordu. Girişte bir evin kapısında durdu. Sahibiyle konuştuktan sonra bolca su istedi. Bu köyle ilgili garip bir şeyler var mı diye öğrenmeye çalıştı. İzniniz ile bir sorum olacaktı. Acaba buralarda garip bir durumla karşılaştığınız oldu mu? Ne gibi garip bir durum acaba? Yani dikkatinizi çeken herhangi bir şey. Uzun zamandır garip bir olay yaşamadık. Ama yaklaşık iki sene evvel çok garip şeyler olduğu görüldü. Ya öyle mi? Ne oldu peki? Merak ettim şimdi. Bir gece her şeyi alt üst eden bir fırtına çıktı. Şimşekler ardı ardına görülüyordu. Sanki gök parçalanacak gibi gürültü çıkarıyordu. Hiç böylesini görmemiştik. Ve o gece bizim Ürya'nın eşi ikiz erkek bebekler doğurdu. Çok zorlu bir geceydi. Ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi aydınlık, güneşli bir gün bizi karşıladı. O günden sonra ise topraklarımızın bereketi arttı. Köyümüz zenginleşti, ikizler köyümüze çok uğurlu geldi. Sen böyle anlatınca bu ikizleri gerçekten çok merak ettim.